Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Lou ile oynuyorum. Ve arkadaşlar bakın. Dün şu dükkandaki 12 mega kutu ve 540 elmas teklifini satın aldım. Ve içinden bu Lou'yu 30. kademe girip aldım. Ve içinden ne çıktı söyleyeyim mi? Bak sonra Brawl bak o kadar 12 mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Sonra sadece şu ikincideki mega kutudan ne çıktı gösteriyorum. Dırırırım. 7 yazdı. Bir tane bu çıktı, bir tane de dırırırım. Bu ikisi çıktı. 7 yazıp bu ikisi çıktı. Şimdi de Lula arkadaşımla beraber oynayacağız. İnşallah bunu yaparsa mükemmel olacak. Neyse. Arkadaşlar bu arada beni eklemek isteyen varsa burada ID'm var. Durdurup ekleyebilirsiniz. Şarjım 3. Hadi ben bir tane maç gidiyorum. Arkadaşlar her an kapanabilir. Şarjım 8'miş. 3 mü 8 mi yani? Heh. Güzel. Şarjda oynuyorum aslında ama. Hop hop hop. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle. Çok kasıyor çünkü şarjım bayağı. Yani çok, o kadar az ki. Kerem şarjı %3'teyken oynamıştı. Şimdi onu anlıyorum. Ama onda çok fazla kasıyor. Yani şarjı ise %3 iken oynuyorsun ya. Yani ben şey olsa direkt iyi. Arkadaşlar burada oda vlogu isteyen var mı? Varsa çekeceğim. De. Yani neyse bu maçta sonra oda vlogu çekerim. Şöyle. Bu kupalar çok kolay. Yani eklemek isteyen varsa profilim Lu adım zaten bilirsiniz. Ve easy.
Aa, onlar 10 kupa oldu. 100 şeyde gelsin. Dur. Ya arkadaşlar bence 10 yani 15.000 olursam ne yapayım? Bu mega kutuyu açayım mı yoksa videoda mı? Bence videoda açayım. Bakayım. Neyse arkadaşlar yani bugünlük bu kadar olsun demeyeyim de birazcık video izleyelim. Bakalım YouTube'a neler varmış YouTube'da. YouTube çok kasabilir. Ya şu an bile açılmıyor yani o kadar kasıyor. Bakıyoruz. 7 mi? Arkadaşlar bu arada bu kanalı da seviyorum ya. Bu kanal da güzel. Kardeş Gaming diye bir kanal. O kanalda hiçbir arkadaşım falan değil ama güzel. Yine şunu izleyebiliriz. Şunu hiç izlemedim. Bu. Video içinde video hadi.
Birlikte geliştiriliyor. Gördüklerinizin ötesi Prima'da.
Bak şimdi hiçbir şey demeden bunu Yusuf'un önüne koyacağım. Yusuf da alacak. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim.
Tamam alacağım ben.
Anne bir sayı söyle. 6.
Hani arkada biz oynuyoruz lan.
Kardeşimiz ne yapacak ya bu bir... Ne oluyor ya bir dakika.
Ne güzelmiş ha.
Görebiliyor musunuz? Aa bak gel yakından göstereyim sana. Göremiyorsun değil mi? Bak kaldırdım bardağı. Hop meydana geldi.
Evet.
Bravo. Yandırırım.
Ama yine tebrik ederiz kardeşim.
Güzel güzel.
İlkinde güzel yedirdin bize.
Senden bunu katsız da yapmanı bekliyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Devam. Evet. Bu kardeşimizin sanki daha önceden izlemiştik bir şeyini.
Ben de saçından tanıdım.
Peçeteyi gösterdi.
Bardak. Bir peçete daha var.
Hayır bir dakika olay şuydu.
Ne oldu anlamadım ki.
Bardağın içi boştu başta. Bak aç bir daha izle. Bardağın içi bak bardağın içi boş diyor. Misdirection yapıyor. Bardağı bırakıyor oraya. Peçeteyi gösteriyor. Sonra pat bak bardağın içine bir tane daha geldi diyor. Ama orada bir optikal bir şeyler yapmış.
Tamam. Mesela bu da çok hızlı yapmış, anlamadım mesela.
Güzel yapmış. Bravo.
<laughs> Anladın mı?
Oyunu mu? Evet.
Tabii hani bir tık daha görsel gelseydim daha rahat anlardım. Çünkü ben bir şey bekliyordum, anladın mı?
Arkadaşlar yani bunlar çek yani o kadar şey yapmadım.
Ama yine güzel düşünmüş.
Tabii ki de krala geçelim. Kral.
Yine geldi. Bunun çoğu videosu izlemişim. 5 ve 5. Mortis 9. İzlemediğim videosu Mortis. Ha. Şunu izlememişim. Reklam. Tabii ki de. Evet. Evet. Oo. Arkadaki müzik de çok... Arkadaki müzik çok fazla ya. Daha az olan bir müzik. Ben bekliyorum. Dyna artı Mortis nerede ya? Heh. Mortis artı Dyna. Tamam. Bu müzik güzel. Uy. Evet. Yine kral. Uy, oradan oyunun en iyi aksesuarlarından biri. <laughs> Bakayım bu adam bekle. 25 Kasım mı? O kadar olmamış. Oha. Acaba bu adam bu kadar iyi oynamasının sebebi ne? Yani galiba bu adam sabah akşam Colt, Mortis, Dyna öyle devam ediyor. Acaba uyuyor mu bu adam? Aklımdaki sorular bak. Acaba adam uyuyor mu? Hayır, yani normal değil bu. Adam normal atışıyla benim ultiyle yapamadığım hareketleri yapabiliyor.
Oha. Bence bu adam matematikçi olabilir ya. <laughs> Brawl Stars salıp. Aa, bu o kadar uzun değilmiş. Bir dakika 44. Bakalım video kaç dakika olmuş. Bu video 9 dakika olmuş. Yani olabilir. Videoyu bitirelim ama bitirmeyi de bitirmeyeceğim büyük ihtimalle. Lelü ile Rezeme'yi mi karşılaşacak? Bence Rezeme alır. Bak, arkadaşlar bu arada arkadaşlar kanalı Amber Kerem de ne? Ha pardon, adı Amber Kerem değil, değiştirmişti. Şu kanala abone olmayı unutmayın. Yok. Kerem hadi yine iyisin ha. Sen reklamını da yaptım. King LOU yazınca alta iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Bekleyin. Şimdi bir tane kanal çıkacak önümüze. Şurada mıydı? Yok. Nerede ya? Allah Allah. Kerem vallahi kanka bayağı aşağılardasın. Yani sana diyeyim de. Böyle bir kanal olması gerek. Bir tane kanal var. King LOU ve Body. O ne lan? Arkadaşlar aboneliklerden bulacağım. Bu işte King LOU. Ben yanlış mı yazdım acaba? King. Ha, Kong yazmışım ben. Evet. King LOU. Yo, doğru yazmış. Tamam. Arkadaşlar bu kanala abone olabilirsiniz. Ve şu Uras Yılmaz'a göre Part 1'e bakalım kaç like gelmiş. Hala 9 like gelmiş lan. Onun bir like daha atın da şuna ikincisini çekelim. Bu nasıl bir kanal lan? Çıksana. Çık. Arkadaşlar bak bu kanala bak hadi Rüzgar. Buna da abone olun. Bir de buna abone olmayı unutmayın. PewDiePie'yi zaten biliyorsunuz şu. Zaten yani.
Abi dünyanın canlı bir şey var. Dinosaur Live Game. Neyse canlı yayınmış. Hop. Şimdi buradan yani sizin aboneliklerinde yoksa şöyle yapalım bakalım. Niye çıkmıyor? Şurada bir tane var mıydı? Looking Shop. Lan oğlum. Niye çıkmıyor? Sen bozuldu. Hah. Lulu King. King Lu. Allah. King Lu bu mu? Ha bu da değil. En baştan başlattı. Sen dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar bu arada birazcık o bayağıdır susmuşum ya. Ya çıldıracağım. Arkadaşlar bu kadar aşağı ne üşenirsiniz biliyorum ama ben yine de Kerem için yapıyorum. Oğlum mu? <laughs> Looking. King Lu. Kerem. Kitaplık. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Şu kanalda dislike'ları yani şu kanal böyle değil, pardon. Evet, burası bir kanal ya. <laughs> Size söyle. Bekle. Ne?
İşte nasıl şu olması lazım. He pardon, evet. Şu kanal <laughs> nasıl bir kanal bu, gözünü seveyim, bana bunu söyle. Bu kanalda full dislike yağdırabilirsiniz. Berkay Bu ne bakalım? Kim acaba? Balık, yengeç, terazi. Burada bir tanesi benim burcu vardı. Bu muydu acaba? Yok, bu değildi. Bu muydu?
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşlarım kadar su kaydıraklarım var.
Evet, buydu. Burada benim burcum da var.
Güneşli günlerim göründüğü kadar var.
Acaba hangi burcum? Acaba?
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşlarım kadar su kaydıraklarım.
Yani bu nasıl bir şey? Yani arkadaşlar videoluk bugünlük bu kadar olsun. Seviyorsunuz. Bay bay.